İltihaplı bağırsak rahatsızlıklarına bitkisel destek mümkün müdür?
Evet, tabii ki. <clears throat> İltihaplı bağırsak rahatsızlıkları, yani mikroplardan kaynaklanmayan iltihaplı bağırsak rahatsızlıkları farklı bir rahatsızlık. Yani doktorlar <clears throat> kolonoskopi yaptığında herhangi bir şey bulamıyor. Bakteri, virüs, mantar bulamıyor. Veya kan tahlilinde, idrar tahlilinde hiçbir şey çıkmıyor. Sebebi bilinmeyen deniyor. Neden buna rağmen bir iltihap söz konusu? Yapılan araştırmalarda, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmada yılda 1,5 milyon insanın iltihaplı hastalıklardan, mikrobiyal olmayan iltihaplı hastalıklar, sadece iltihaplı bağırsak hastalıkları değil, mesela romatizma, romatoid artrit iltihaplı bir hastalık.
Evet.
Bronşit, astım iltihaplı bir hastalık, fakat mikroplardan kaynaklanmayan bu tür birçok hastalık türü var. Bunlarla ilgili yapılan son araştırmalarda bu iltihapların, bakteriden kaynaklanmayan iltihapların omega 3-6-9 yani yağların doymamış yağ asitleri normal olarak neye dönüşür? Hormona dönüşür. Bu dönüşümü sağlayan çok özel enzimler var. Elengaz, desturaz. Bu enzimler linol asit, linolen asit, araşidonik asidi, prostaglandin E1, E2, daha sonra da hormona dönüştürür. Yani bu siklus devam eder, dönüşüm. Fakat ortaya eğer ki lipoksijenaz denen bir enzim var. Bu enzim fazla aktif olursa ne yapar? Omega 3-6-9 yani doymamış yağ asitlerini hormona dönüşeceği yere toksik bir maddeye dönüşür.
O da mikrop uçmasına sebep olur.
Zararlı bir maddeye dönüşür. Bu da nedir? Lökotrin.
Evet.
Lökotrin de iltihaplanmaya sebep olur. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmalarda bu iltihabik hastalıkların, yani lipoksijenaz denen enzim yağları hormona dönüşeceğine toksik maddeye dönüştürüyor. Böylece bağışıklık sistemi ne yapıyor? Aa, burada bir tehlikeli madde var, bunu ben yok edeyim diyor. Lökotrini yok etmek için mikrop gibi algılıyor. Çok yoğun bir lökosit salgılıyor. Yani bağışıklık sistemi T hücresi, B hücresi, makrofaj gönderiyor, yok etmeye çalışıyor. Böylece bir savaş hali. İltihap aslında nedir? Bağışıklık sisteminin mikropları yok etmek için bir uyarı sistemi, hareket sistemi. Mikrop olsa yok edecek. Fakat ortada mikrop yok. Ne var? Lökotrin var. Ve sürekli bir lökotrin, sürekli bir savaş hali. Bu da sürekli bir iltihap, iltihap, bitmeyen bir iltihap. Bu da ne yapıyor? Zamanla ülseratif kolit ve Chron hastalığı gibi iltihabi bağırsak rahatsızlıkları yavaş yavaş kalın bağırsakta olursa ülseratif kolit, ince bağırsak, mide, yemek borusu, ağız, yani sindirim sisteminin kalın bağırsakta olabilir. Olursa buna da Chron hastalığı denir. Chron hastalığı, ülseratif kolit ayıran şey sadece ülseratif kolit kalın bağırsakta, Crohn'sa hem kalın bağırsakta hem ince bağırsakta hem midede olabilir. Yaygındır. Bu iltihabi hastalıklar ortaya çıkar. Bununla ilgili bugüne kadar ne yapılmıştır? Hiçbir şey yapılmamıştır. Bununla ilgili mevcut kimyasal ilaçlar ne yapıyor? Tedavi etmiyor kişiyi. Aksine birçok hastalığı o kimyasallar tetikliyor. Karaciğere zarar veriyor, böbreğe zarar veriyor, beyne zarar veriyor vesaire vesaire. İşte bununla ilgili günümüzde çok güzel bir klinik araştırması yapılmış. Şu gördüğünüz bu sakız damlasına benzeyen bu ağaçlardan Türkiye'nin Muğla bölgesinde sığla ağacı, Ege bölgesinde, İzmir Aydın bölgesinde de sakız ağacı yetişir.
O nedir hocam?
Sakız ağacının reçinesi sakız yapımında kullanılır. Sığla ağacının reçinesi ise sığla yağı elde edilir. Bu da sığla yağına benzer bir reçine içerir. Hindistan, Yemen, Umman ve Somali'de yetişen bir ağaç, kısa böyle 3-4 metre büyüklüğünde. Bunun gövdesi kesilir. Yani kabuğu, gövde tamamen değil de kabuğu böyle kesildikten sonra buradan bir reçine akar. O reçine böyle şöyle damla gibi olur. Akgünlük denir buna. Akgünlük. Akgünlükle ilgili yapılan klinik araştırmalar, bunun birleşiminde çok özel bir asit var. Bosvelik asit. Bosvelik asit ne yapıyor? Konuya odaklanıyor. Burada tehlikeli olan, zararlı olan lipoksijenaz enzimini frenliyor. Böylece lökotrin oluşmuyor. İltihabı otomatik kesiyor. İltihap azalırsa ne olur? Chron hastalığı olsun, ülseratif kolit olsun, iyi huylu prostat büyümesi, romatizma hastalığı olsun. Efendim beyinde beyincik küçülmesi, iltihaptan dolayı kaynaklanan beyincik küçülmesi veya omurilik iltihaplanması olsun. Yani iltihabi hastalıklar mikrobiyal olmayan bütün hastalıkları ne yapıyor? Frenliyor. Kim söylüyor? Almanya'nın Frankfurt şehrinde Farmako Üniversitesi'nde Goethe Üniversitesi var. Burada Farmakoloji Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmasında Bosvelik asidin kortizon gibi etki yaptığını ama kortizon gibi yan etkisi yok. Kortizon ne yapıyor?
Vücuda zarar vermiyor.
İltihapları önleyici.
Evet.
Anti-enflamatör yani enfeksiyon önleyici özelliğe sahip enfeksiyon. Ama kortizonun yan tesiri çok büyük tabii, saymakla bitmez. Kortizonu kullanan kişinin derisi incelir. Kemiğindeki kalsiyum azalır. Yavaş yavaş çok kullanırsa kemikleri cam kemik olur. Rahmetli Bülent Ecevit'e vermişlerdi uzun süre yoğun dozajda kortizon. Adamcağızın yüzü şişti. Hafızası gitti. Hiç kimseyi hatırlamaz oldu. Sadece Rahşan kalmış kafasında. Çok eskiden, çocukluğundan olduğu için. Başka hiçbir şey hatırlamıyordu. Merdivene çıkarken de bir yeri kırılacak diye 4 kişi taşıyordu ve çelik korse giyiyordu. Boyundan kuyruk sokumuna kadar özel asansör yaptılar. Şimdi kortizon uzun süre düzenli kullanıldığında ne olur? Hayat biter. Hormon dengeleri bozulur. Kişi sürekli kilo alır. Yüzü Moğol yüzü dediğimiz Moğol yani evet. Yüzü böyle yüz yuvarlak, ay yüz dediğimiz yüz oluşur. İkinci klinik araştırmayı ise Tübingen Üniversitesi yapmış. Bunlar da yapmış oldukları araştırmalarda romatoid artrit, iltihaplı romatizmayı iyileştirdiğini belgelemişlerdir. Umman'da yapılan yeni bir araştırmada ise Mahmut Salihi isimli bir uzman, immünolog yani bağışıklık sistemini güçlendirici bir ana bilimi dalı. Kanserli hücreler, vücudumuzdaki hücreler deform oluyor. Hücrenin içerisindeki DNA, yani DNA bir kişinin bütün bilgilerini içerisinde şifrelendiği, kodlandığı bir merkez. Çekirdek gibi. İşte burayı kanserli hücre ne oluyor? DNA'nın yapısı, dokusu bozuluyor. Kişi ileride mesela Allah korusun kanserli bir hasta hamile kalırsa çocuğu da arızalı olabilir vesaire. DNA'sı bozulduğu için. İşte bu bosvelik asit, bunun birleşimindeki bosvelik asit ne yapıyor? DNA'yı tekrar düzenliyor. Yani dünyada böyle bir şey yok. DNA'yı tekrar sistemik olarak yeniden düzenliyor. Kanserli hücrenin yapmış olduğu tahribatı ortadan kaldırıyor. Kanserli hücre. Bununla ilgili Profesör Doktor Erkan Topuz, meşhur
Evet.
onkolog, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan birçok araştırmayı incelemiş, araştırmış. Bu konuda birkaç tane makalesi var. İşte bu araştırmalar sonucunda Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda bu iltihabi hastalıklar, mikrobiyal olmayan iltihabi hastalıklardan yılda 1,5 milyon insan ölüyor.